Sektörel buluşmadan merhaba. Efendim bugün iki çok başarılı ve önemli konuğum var.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi.
Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi öğretim görevlileri ve KG Mimarlık kurucu ortakları Yüksek Mimar Kurtul Erkmen ve Gürhan Bakırküre. Yalnız ben sektör ismi belirleyemedim maalesef. Zira Avrupa Birliği'nin direkt insan ile ilgili olarak tanımladığı 3 meslek grubu var. Sağlık, avukatlık ve mimarlık. Meslek grubu olarak belirlenmiş ancak sektör olarak maalesef belirlenememiş. Sektör ismini ben belirleyemediğimden dolayı konuklarımızla birlikte belirleyelim bugün dedik. Efendim hoş geldiniz Kurtul Bey, hoş geldiniz Gürhan Bey, şeref verdiniz, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Sizin sektörünüz için ne diyebiliriz Kurtul Bey? Ben isim veremedim. Mimarlık mı desem, mimari sektör mü desem, gayrimenkulü geliştiren, ekonominin tabanında yer alan bir meslek grubu olmasına rağmen hangi sektördesiniz?
Şimdi sektör deyince bizde herhalde en yakın hani sektörel başlıklar altındakilerden bakıldığında inşaat sektörü gibi gözüküyor. Çünkü mimarlık mesleğiyle inşaat sektörü hep birbirine paralel gitmiş bugüne kadar. Tabii mimarlık tek başına bir sektör olabilir mi olamaz mı ona da bakmak lazım. Çünkü çok geniş bir alan içermeye başladı. Hatta inşaat sektörüyle yan yana gitmesinin nedeni mimarlığın uygulanabilirliği ise eğer, bugün bir takım yerlerde mimarlığın sadece proje üretimi kısmının da altı çiziliyor. Dolayısıyla mimarlık aslında inşaat yapmak kadar işin başlangıcında bir tasarım işi. Tasarımla başlıyor her şey. Bu tasarım gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Dolayısıyla gerçekleşmeyen bir tasarım eğer hala mimarlıksa o halde mimarlığı inşaattan ayrıştırabileceğimiz yer ve anlar gelebilir diye düşünüyorum.
Peki sektör? Siz ne diyorsunuz Gürhan Bey?
Sektör demek zor. Bugün bu tanımladığı üç insani meslekten biri olduğunu kabul edersek mimarlığın bir avukatlık sektöründen bahsedilebilir mi acaba? Onun gibi bence ele almak lazım. Bence değil. Bu başlı başına bir meslek aslında. Sektör değil. Belki bir sektörün, inşaat sektörünün parçası olabilir veya daha farklı sektörlerin de parçası olabilir ama bu gereklilik değil. Bence sektör olarak almamak lazım. Bu bir meslektir mimarlık her şeyden önce. Bir sanattır, tekniktir ama sektör olarak bahsetmek Zor. Kurtul'un dediği gibi belki inşaat sektörüne bir kısmı girer. Çünkü inşaat bir sektörel iştir. Ama mimarlık bunun bir parçası olabilir. Ama mimarlık yapıyorsanız ile inşaatın bir parçası olması demek değildir. Çünkü pratikte belki sonuç inşaattır ama siz teoride mimarlığı inşaatsız yapabilirsiniz. Yani sadece kağıt üstünde projeler üretebilirsiniz.
Tasarım aşamasında.
İnşaatı yapılamayacak projeler üretebilirsiniz tasarım aşamasında. Fütüristik projeler dediğimiz projeler yapılabilir. Bunun için %100 de bağlanamaz. Onun için mimarlığı bir meslek olarak görmek lazım.
Peki proje demişken o zaman Kurtul Bey, proje yönetimimize sürecinden biraz bahseder misiniz?
Proje yönetimi sürecini şöyle anlıyoruz. Tabii projeyi tasarım olarak başlatıyoruz. Dolayısıyla eğer ortaya konmuş bir program varsa, bize verilmiş bir brief varsa, bu bir yarışmaya katıldığınız zaman bir yarışma şartnamesi de olabilir. Bir müşteriyle işe başlarken müşterinin istekleri de olabilir. Dolayısıyla bu görüşmeler ilk önce müşterinin ne istediğini ya da ortaya konan briefin ya da şartnamenin ne istediğini iyi anlamakla başlar. Çünkü aslında mimarın görevlerinden bir tanesi herhalde problem çözmektir. Problemi çözmek için problemi iyi okumak, iyi analiz etmek lazım diye düşünüyorum. Bu noktadan itibaren başlayan tasarım süreci kendi içinde bir takım gelgitlerle, yani ilerleyip sonra tekrar geri dönmelerle, projenin yönetimi esnasında belki bir yerde müşteriyi de yönetmekle, sorunları yönetmekle,
Sadece müşteriyi yönetmiyorsunuz bence orada, kullanıcıyı da yönetiyorsunuz.
birçok şeyi yönetmek zorundasınız. Mimarın görevi biraz bu. Bunun için hani yıllar boyu mimarlık hep biraz orkestra şefliğine benzetilmiştir. Çünkü birçok unsur sizin yönetiminiz altında çalıştığında iyi bir sonuç ortaya çıkar. Herkes tek tek bunların virtüözü bile olsa esasen proje, inşaat ve uygulama dediğimiz şeylerin bütününde mimarın yönetici faktörü buradadır. Hatta gerekirse müşteriyi de o arada yönetmeli ve iyi bir sonuç elde etmek için yönlendirmelidir diye düşünüyorum.
Peki Gürhan Bey, tasarımlarda ön plana çıkan hususlar fonksiyonellik mi, estetik mi ve kullanıcı alışkanlıklarını nasıl yönlendiriyorsunuz? Mesela alışveriş merkezlerinde benim bildiğim kadarıyla yapılan tasarımlarda zaman zaman yürüyen merdivenlerin yer değiştirdiği, müşterileri yönlendirmek için istedikleri mağazalara yürüyen merdivenlerin iniş çıkışlarının değiştiği şeklinde gözlemlerimiz var. Fonksiyonellik mi, estetik mi, kullanıcı alışkanlıkları mı, nedir burada öne çıkan?
E şıkkı hepsi. <laughs> Şöyle bizim hatta bir Mimari mottomuz da var. Fonksiyon, mimarlık eşittir fonksiyon çarpı estetik çarpı strüktür diye. Yani bunlardan birisi olmazsa mimarlık da olamaz aslında. Onun için hepsine birden mimarlık sırf teknik değildir, sırf sanat değildir. Hepsinin bir bütünüdür.
Sonra bütün duyulara hitap ediyorsunuz.
Bütün duyulara hitap etmelidir. Fonksiyonu çözemiyorsanız doğru bir şey yapmıyorsunuz demektir sırf estetiğe yönelik. Veyahut da fonksiyonu çözüp işin estetiğine, işin sanat kısmına, mimari şekilde anladığımız kısmına da eğilmiyorsanız, o zaman da mimarlık yapmıyorsanız başka teknik bir şeyler yapıyorsunuz demektir. Onun için bir bütündür. Kullanıcı alışkanlıklarını yönlendirmeye gelince kesinlikle mimarlar aslında toplumun önde giden bireyleridir. Onlar yaptıkları projelerle bu görevi üstlenirler. Her
Çok zor bir görev o zaman.
ne kadar müşteriden gelen bir takım tutucu, çünkü müşteri her zaman alışılageleni ve bildiğini istemektedir. Mimarlar da tam tersine her projesinde biraz daha ileri gidip yeni bir şeyler yapmak ister. Bunun için burada her projede böyle ufak tefek çatışmalar yaşanır. Bunların tabii boyutları bazen artabilir de. Ama müşteri buna izin verdikçe mimar bu işi mümkün olduğunca başardıkça projenin başarısı da artmaktadır genelde.
Peki en fazla hangi sektörlerden Kurtul Bey talep var? Özellikle konsept tasarımı, proje yönetimi.
Valla genelde bence konsept tasarımıyla başlıyor iş. Esas şey ne derler? Talep buradan geliyor. Bu talep kendi içinde ama farklı sektörlerden zaman zaman yoğunlaşabilir. Bazı dönemlerde bakarsınız konut sektöründen ağırlıklı olarak size talep gelir. Bazı durumlarda turizm sektöründen gelebilir. Her zaman aynı gideceği yahut önceden tanımlanabilir ya da önceden kestirilebilir olduğunu pek düşünmüyorum.
Ekonomik şartlar belirliyor mu bunu?
Mutlaka ekonomik şartlar, trendler, gündelik ya da o dönemin istekleri gibi şeyler muhakkak ki belirliyor.
Toplumsal alışkanlıklar.
Hatta hani ileride nelerin olabileceğini önceden kestirmek çok mümkün olmadığı için 20. yüzyıl boyunca birçok dönemlerde de farklı tarzda çalışan mimarlar ön plana çıkabiliyor. Bugün de hala böyle. Gerek star mimarlar olarak olsun. Hatta biraz önce Gürhan'ın söylediğine ilave edeyim. Mimar yönlendirmeye başladığında beklentilerle ortaya çıkan tam birbiriyle uyuşmadığı için dava edilmiş olan çok mimar vardır. Birçoğu çok meşhur mimarlar. Mies van der Rohe bunlara bir örnektir. Farnsworth evini yaptıktan sonra Farnsworth tarafından dava edilmiştir. Ev tamamen cam bir kutudur.
O günün 20. yüzyılın başı için çok ileri bir adımdı. Biz de 21. yüzyılda aslında amacımız hani mevcutları tekrar etmek değil, mimarların hani amacı ya da isteği bu yöndedir hep. Yeni bir şeyler yaratmak. Mimarlık çünkü bir yaratma sanatıdır, bir yaratma mesleğidir. Aynısını tekrar tekrar yapma işi değildir. Bizler kendi meslek hayatımızda bile 5 sene 10 sene önce yaptığımız şeyi bugün tekrarlamak istemeyiz. Kendi yaptığımızdan sıkılırız çünkü. Yeni bir şey arar, yeni bir şey bulmaya çalışırız. Durum budur.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kısa bir ara verelim. Sonra tekrar hemen devam edelim.